Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması üzerine protesto amacıyla Espark önünde bir araya gelen kalabalık, belirlenen güzergah dışında yürüyüş yapmak isteyince polis gruba engel oldu. Emniyet güçlerinin kalabalığa biber gazıyla müdahale ettiği olayda arbede yaşandı.
Gezici çağırdık abi.
İstiyor muyuz? Provokasyona gelmeden lütfen dağılın. Provokasyona gelmeden lütfen dağılın. Buradan
Tut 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 tut. Gel.
Yüklen, dağılma yüklen.
Gel buraya gel gel gel.
Yüklen, çevik yüklen.
Geri gel. Geri gel.
Destek, destek, destek. Ver, ver, ver. Bırakmayın, bırakmayın.
Kafaya dikkat. Biraz hep birlikte geri gelelim lütfen.
Eskişehir'in nabzı burada atıyor.